World of Türkiye TV ekranlarından herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bu haftada haftalık savunma sanayinin gündemini hep birlikte tutmaya devam edeceğiz. Bugünkü haberlerimize geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak isteyeceğim. Eğer World of Türkiye TV YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri açarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz diyorum ve TÜBİTAK SAGE hız kesmeden yine çalışmalarına bu hafta içerisinde de devam etti. Son olarak bu hafta içerisinde milli hava hava füzelerimiz olan Bozdoğan ve Gökdoğan başarıyla test edilmişti. Mehmet Fatih Kacır test sonrasında yapmış olduğu paylaşımda ileri mühendisliğimizin, bitmeyen azmimizin ve tam bağımsızlık idealimizin gökyüzüne kazınmış iki imzası olan Bozdoğan ve Gökdoğan başarılı bir şekilde test atışı gerçekleştirdi diyordu. Gökdoğan ve Bozdoğan hava hava füzelerimizin ismini çokça duymuştuk daha öncesinde de, fakat şunu belirtmek istiyorum. Gökdoğan ve Bozdoğan'ın test atışları paylaşıldıktan sonra sanki şöyle bir algı oluştu. Ne yani seri üretime geçmedi mi, envantere alınmadı mı diye. Kıymetli dostlar, geçtiğimiz sene bizzat yine Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır kendisi duyurmuştu. Envantere alındı Gökdoğan ve Bozdoğan füzesi diye. Kısaca teknik özelliklerinden de sizlere bahsetmek isteyeceğim milli hava hava füzelerimizin. Bozdoğan'ımız görüş içi hava muharebesi için tasarlandı. Görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık kullanıyor. Menzili yaklaşık 25 kilometre. Hedef tipi savaş uçağından tutun insansız hava aracı, seyir füzesi hepsine karşı engelleme yapabiliyordu. Bozdoğan hava hava füzemiz 2023 yılında Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmişti. Devamında Gökdoğan. Gökdoğan'ın menzili artık daha uzun ve görüş ötesi bir hava hava füzesi. Orta uzun menzilli radar güdümlü hava hava füzemiz. Gökdoğan'ın 65 kilometreden fazla menzilinin olduğu belirtiliyor ve geliştirilen sürümlerde 100 kilometreden fazla menzil hedefleniyordu. Yine onun hedefleri de savaş uçağı, insansız hava aracı, tanker ve özellikle de radar uçakları, yani AWACS benzeri uçaklar da Gökdoğan'ın hedefiydi. Gökdoğan'ımız 2024 yılında seri üretim aşamasına geçmişti. İlk envanter teslimatlarının da bu yıl içerisinde yapılması planlanıyordu. Test atış videosunu izlediğimizde gerek Gökdoğan gerek Bozdoğan, yani şükürler olsun artık Türkiye kendi yerli ve milli imkanlarıyla dünyada hava hava füzesini geliştiren çok sayılı ülkeler arasına girmiş oldu. Şimdi hazır hava hava füzelerinden konu açılmışken mesela benim aslında çok büyük merakla beklemiş olduğum Gökbora, Roketsan'ın İDEF'te duyurmuş olduğu Gökbora hava hava füzesi. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de Gökbora'mızın test atış anlarını buradan hep birlikte seyrederiz. Gökbora'mız artık hani Fransızların meteorları var ya, 150 plus menzilli, ramjet motorlu, işte ciddi ciddi hava hava füzesi diyebileceğimiz bir sistem. Yine bu haftanın öne çıkan bir diğer gelişmesine uzanacağız şimdi. Türk savunma sanayisinde belli başlı ciddi projelerde artık Ar-Ge dönemi bitti. Test atışları tamamlandı. Aynı böyle Gökdoğan, Bozdoğan'da olduğu gibi seri üretim dönemine girilmişti ya. İşte kıymetli dostlar, hatırlarsınız geçtiğimiz aylarda Aselsan hani 47 araçlık bir teslimat yapmıştı ya Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Oğul Bey Teknoloji Üssü'nün açıldığı gün hani Cumhurbaşkanımız Erdoğan da katılmıştı. O gün Aselsan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 3 adet Hisar-O hava savunma bataryasını teslim etmişti. Yine bu hafta içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri Aselsan tarafından kendisine yerli ve milli imkanlarla teslim edilen Hisar-O füzesini görmüş olacağınız üzere test etmişti. Milli Savunma Bakanlığı diyordu ki Hava Savunma Komutanlığı tarafından Hisar test atış alanında Hisar-O atışı başarıyla icra edildi diye bir ifade kullanılmaktaydı. Hep birlikte bir Avrupa Birliği'ne gidelim mi? Avrupa Birliği'nin bileceğiniz üzere savunma sanayi programı vardı. SAFE. 150 milyon avroluk bir paradan bahsediyorduk. Özellikle de Rusya'ya karşı tüm Avrupa Birliği ülkeleri artık bir silahlanma yarışına girmişti malumunuz. Kıymetli dostlar, özellikle de bu programa Türkiye'nin girmesini engelleyen iki farklı devlet. Aslında bir farklı devlet. Bir tanesi kendini devlet sanıyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Yunanistan Türkiye'nin Avrupa Birliği SAFE programına girmesine karşı çıkıyordu. Bu konuda önemli gelişmeler var. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan bu hafta içerisinde katılmış olduğu bir televizyon programında tam da bu mevzuya değindi. Diyordu ki Hakan Fidan, Yunan siyaseti anti-Türk durumu üzerinden besleniyor. İçeride bir hata oldu, hemen Türkiye'yi gündeme getir. SAFE programına gelince burada tabii Yunanistan Başbakanı'nın Yunanistan parlamentosunun da kendini savunmak için SAFE programına Türkiye'yi nasıl almayacaklarını övüne övüne anlatmaları ibretle takip edilmesi gereken bir konu. Biz Avrupalılara da söyledik. Avrupa'nın güvenlik sistemi Yunanistan gibi bir iki ülke tarafından hacklenmiş durumda. Bu ülkelerin Avrupa'nın güvenliğiyle falan alakaları yok. 1974'te biliyorsunuz Yunanistan NATO'nun askeri paktından çıkmıştı. 1980'de geri döndü. O dönem bunu Türkiye kabul etti, etmeyebilirdi. Yunanistan bugün bizim şartlarımızı yerine getirene kadar NATO dışında kalabilirdi. Ama Türkiye o gün daha büyük bir stratejik resme baktı ve tamam dedi. 80'lerdeki liderliğin verdiği bir karardı bu. Şimdi aynı olgunluğu Yunanistan'dan bekliyoruz. Daha büyük bir Avrupa güvenliği zorunu var. Bizim birbirimize oluşturduğumuz varsayımsal sıkıntıdan çok daha fazlası var. Bunu göremeyen bir perspektifle nereye kadar gidersiniz ayrı bir konu diye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan açıklamalarını sonlandırmıştı. Hakan Fidan açık açık demiş, Yunanistan veyahut da Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Avrupa'nın güvenliğini zerre umursadıklarını düşünmüyorum. Onların tek derdi Türkiye bu programdan faydalanamasın. 150 milyar avro çok ciddi bir rakam. Düşünsenize Türk savunma sanayi ürünlerinin 150 milyar avronun önemli bir kısmından faydalanabildiğini. Yani aslında Türkiye'nin Ar-Ge projeleri içinde çok önemli bir kaynak olacak bu SAFE programı. İşte Yunanlar aslında bundan çekiniyor. Onlar diyor Avrupa'yı falan önemsemiyorlar. Maksat Türkiye'nin cebine para mı girecek? Hayır. Girmesin, biz buna ambar koyuyoruz diyor. Devamında da 1980 yıllarında diyor siz NATO'nun askeri paktında değildiniz. Türkiye bir inisiyatif aldı, kabul etti. Bugüne geldiğimizde aynı şeyi biz bekliyoruz. İstesek biz sizi NATO'ya almazdık diyor. Ah keşke bugünün konjektüründe baktığımızda keşke almasaymışız diyoruz. Yani Güney Kıbrıs Rum yönetimini bugün NATO'ya sokmak istiyorlar.
Ama biz bir kere sütten dilimiz yandı. Bundan sonraki dönemde yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz. Fakat özellikle de Almanya'dan Eurofighter mevzusu SAFE programı yine olumlu açıklamalar gelmeye devam ediyor. Kıymetli dostlar, bu hafta içerisinde bileceğiniz üzere yine Almanya Dışişleri Bakanı Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirmişti. Eurofighter'lar ne oldu? Türkiye'ye gelecek mi? Kabul ettiler mi artık Türkiye'ye vermeyi Eurofighter'ları? Bu mevzular Türk medyası tarafından Alman Dışişleri Bakanı'na sorulmuştu. Diyordu ki Almanya Dışişleri Bakanı, biz Almanya olarak olumlu bakıyoruz. Eurofighter sözleşmesi bu yıl içinde imzalanabilir. Biz Türkiye'yi güvenilir bir NATO müttefiki olarak tanıyoruz. Eurofighter'ların Türkiye'ye gönderilmesi bizim için son derece doğal. Onlar ittifakı savunmak için kullanılacak. Yunanistan da bunlara dahil diyordu. Açıklamalarının devamında da işte Rusya'nın saldırganlığından bahsediyordu ve Türkiye'nin özellikle de Rusya'ya karşı çok önemli bir ülke olduğundan bahsetmekteydi. Eurofighter sözleşmesi bu yıl içerisinde imzalanabilir. Evet, bence dikkat çekici bir açıklamaydı özellikle de bu cümle, ama şimdi açıklamalarında bir diğer dikkat çekici cümle ise Eurofighter'lar ittifak içerisinde kullanılacak. Yani bazıları yazdı çizdi dediler, yalana gerek yok söyleyeyim yani şimdiden. Eurofighter'lar neymiş efendim? Almanya ona verecekmiş ama Almanya'nın belli başlı şartları olacakmış. İşte NATO ittifakı dışındaki kimseye karşı Eurofighter'lar bir tehdit unsuru haline gelemezmiş. Bunlar özellikle de Alman basını, Yunan basını tarafından her gün yazılıp çiziliyor. Yani bugün baksanız böyle bir haberin benzerini görürsünüz. Tabii ki de böyle bir durumda Türkiye'nin alacağı refleks açık ve nettir. Asla böyle bir şey kabul edilemez. Zaten bu mevzunun benzerini biz Amerika ile de yaşamıştık. Olası işte F-35 teslimatlarında işte İsrail'e karşı kullanılır kullanılmaz falan filan. Türkiye bu konuda açık ve net. Kimse bizim hangi silahı nerede kullanacağımızı söyleyemez. Eğer ki söylerlerse biz o silahı almayız. Vazgeçeriz. Kendi yerli ve milli üretimimizi yaparız. Yani en büyük örnek mesela Leopard tankları Barış Pınarı Harekatı'nda Almanlar çaktı mevzu dediler işte Türkler Leopard'ı kullanıyor Afrin'de, Elbap'ta. Ne yaptılar? Hemen bir örtülü ambargo. Biz ne yaptık? Yani 28 Ekim'de Altay tankından 3 tane böyle akkor aktif koruma sistemleriyle, yani son nesil drone tehditlerine karşı korumalı bir sistemle 3 tane Altay tankımızı teslim edeceğiz. Yani Almanlar bize vermedi ama biz boyun eğmedik. Kendi sistemlerimizi geliştirdik. Bunu bildiklerinden dolayı Türkiye'ye zaten böyle bir teklif yapamayacaklardır. Yapsalar bile Türkiye yok efendim işte Eurofighter'ları Yunanistan'a karşı kullanma, ona buna karşı kullanma falan, bunu kabul etmeyecektir diyorum ve Türkiye'nin insan sistemlerdeki başarısı artık dünya tarafından kabul edilen bir gerçekti. Son olarak da İstanbul'da mayın arama tatbikatı gerçekleştirildi. Tabii doğal olarak Türkiye İstanbul'da gerçekleştirilen bu tatbikata insansız sistemleriyle damga vurmuştu. STM tarafından bu hafta içerisinde yapılan açıklamada NATO'nun düzenlemiş olduğu 2025 Shine etkinliğinde taktik insansız hava aracı sistemlerimizle yüzer mayınların tespiti ve imhasını içeren senaryoyu başarıyla tamamladık deniliyordu. Peki tatbikatta neler yaşanmıştı? Gözcü insansız hava aracımız Togan tarafından yapay zeka ile tespit edilen yüzer mayın bilgileri Marlin insansız deniz aracımız üzerinden komuta kontrol merkezine aktarılıyordu. Merkezin yönlendirmesiyle kargo vurucu insansız hava aracımız da son olarak mayını başarıyla imha ediyordu. Yahu düşünsenize, mayını bir tane drone'umuz tespit ediyor. Daha sonrasında mayın tespit edildi diye komuta merkezine bir haber geçiyor. Sonrasında tespit edilen mayın yine bir insan sistemle kargomuzla etkisiz hale getiriliyor. Yani bu tatbikatı izleyen NATO generallerinin, Fransızların, Almanların, Amerikalıların ne düşündüğünü anlamak pek de zor olmasa gerek. Aslında var ya, bu tatbikatlarla birlikte Türkiye'ye ihracatların önü açılıyor. Yani sizlere diyeyim, bu tatbikatlarla Türkiye başarılı bir şekilde alnının akıyla çıkınca diyor ki adam doğal olarak Türkler zaten bir şeyleri kendisi halledecek. Biz daha fazla köstek olmayalım, engel olmayalım ki Türkler önümüzdeki dönemlerde bu teknolojileri istediğimizde bize versin. Yani gelecekler bu teknolojileri bizlerden isteyecekler. Görün bakın, o günler çok yakın. Bugün evet belki Eurofighter'lara biz talibiz, F-35'lere biz talibiz ama insansız sistemler denildiği zaman ve önümüzdeki süreç Elon Musk bas bas bağırıyor. İnsansız da insansız. Her şey insansız olacak diye. İnsansız sistemlerde Türkiye dünyanın en ön sıralarında kendisine yer buluyor ve inşallah her şey daha da iyi olacak diyorum ve bu haftalık savunma sanayi gündeminin nabzını hep beraber tutmuş oluyoruz. Eğer World of Türkiye YouTube kanalına ilk defa gelmekteyseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Times of Defense'da kalın.